Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum Finans Sohbet alışkanlık oldu. Sizlerin de her akşam bir on dakika hem finansal piyasaları hem ekonomik havadisleri hem de borsa ile ilgili söyleşilerimizi dinlemeyi sevdiğinizi biliyorum değerli arkadaşlar. Ben sizler için kahvaltıdan sonra şöyle güzel bir bol köpüklü Türk kahvesi yaptım. Hem sizlerle bu haftaki hem borsamızdaki beklentiler, hem ne düşünüyoruz hem de havadisler nasıl, yurt dışı nedir, bunları inceleyeceğiz. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey hisse incelemeyecek misiniz? Arkadaşlar hisse incelemek çok tehlikeli bir şey. Yani yüz bin üzerinde abone olan insanların hepsini Sermaye Piyasası Kurulu takip ediyor. Burada yanlış bir şeyler söyleyebiliriz. İyi niyetli olsa bile, iyi niyetli bir şeyler söylesek bile borsadır bu, finansal piyasalardır. Çok kaypak zemindir. Bir şeye ucuz deriz, ucuzun ucuzu olur. Bir şeye pahalı deriz, patır patır daha fazla pahalı olur. Bizi de burada yalancı çıkartır. Bizi de burada zor durumda bırakır ve Sermaye Piyasası Kurumu'ndan ciddi cezalar da yiyebiliriz. Yani kaş yaparken göz çıkarırız. Neye bakmamız lazım bizim bilançolarda? Konjonktüre. Konjonktürde dolar yükselecek mi? Dolar yükselmeyecek mi? Enflasyon çıkacak mı? Enflasyon çıkmayacak mı? Faiz artacak mı? Artmayacak mı? Amerika ne yapacak? Avrupa ne yapacak? Bunları bildikten sonra hangi hisselerde ben bir hisseyi yüzde yüz satın çıkın demiyorum. Ama şunu yapabiliriz. Ağırlık arttırıp ağırlık azaltabiliriz. Neye göre? Konjonktüre göre. Şimdi Ford Oto niye yükseldi? Tofaş Oto niye yükseldi? Tüpraş niye yükseldi? Türk Telekom yükselemedi. Turkcell yükselemedi. Bankalar yerlerinde saydı. Anca enflasyon oranında yükseldi. Neden? İşte bunların hepsinin sebebi bu makroekonomik gelişmeler değerli arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Ford Oto neden yükseldi? Şimdi arkadaşlar Ford Oto, şimdi siz eğer içeride politika faizini arttırmadığınız zaman, bilakis düşürdüğünüz zaman ekonomiyi çok hızlandırıyorsunuz demektir. Kaldı ki makinist frene basıyor. Kim? Amerika. Yani Amerika faiz arttırırken, bakın Amerika faiz arttırırken Türkiye faiz indirdi. Yani karışık işler yaptık. Böyle olunca otomotivde, gayrimenkulde tabiri caizse stokçuluk arttı. Stokçuluk nedir? Bakın stokçuluk çok basit bir şey diyeyim. Mesela şimdi şunun bir araba olduğunu düşünün. Ben bir galericiyim. beş yüz bin liraya bu arabayı alıyorum. Bir ay bu arabayı satmak için uğraşıyorum. Bakın bir ay emek ve çaba ve vade harcıyorum. Daha sonra beş yüz bin liraya aldığım bu arabayı size altı yüz bin liraya satıyorum. Bir ay boyunca uğraşmamın, çabamın vermiş olduğu sonucu bu arabada yüz bin lira kazanç.
Şimdi bir ay geçti. Bir ay içinde benim faturalarım geliyor. Çocuklarımın faturaları, pazar masrafım, evin faturaları, kredi kartım ve bu yüz bin liradan bunu ödemeye çalışıyorum. Sonra dönüyorum. Aynı arabayı almaya kalktığımda aynı model araba yedi yüz bin lira olmuş. Ya arkadaş ben beş yüz aldım, altı yüze sattım, yedi yüz bin liraya aldım. Bu sefer sermayemden yüz bin lira koyup yedi yüz bin liraya alıyorum. Peki benim bir ay vadem gitti mi? Gitti. yüz bin liram gitti mi? Gitti. Bu sefer ne yapıyorum? Öngörülemeyen, yani sürekli bir devalüasyon içerisinde olan bir para biriminde bu sefer bu arabayı alıyorum, koyuyorum. Çünkü bu arabayı biliyorum ben bir daha yedi yüze alamayacağım. Ama arabayı satmıyorum. Bir araba daha alıyorum. İkinci arabayı. Kaça alıyorum? yedi yüze aldığım araba dokuz yüz olmuş, dokuz yüz alıyorum. Sonra bir araba daha alıyorum, bir milyon yüz olmuş. Bir araba daha alıyorum, bir milyon dört yüz olmuş. Bir araba daha alıyorum, bir milyon yedi yüz bin olmuş. Şimdi satsaydım zararda olurdum. İşte stokçu yoksa piyasada araba falan bulunmadığından değil. Böyle devalüasyonlu olunca otomotiv şirketleri deli gibi araba üretmeye devam etti. Tofaş Oto olsun, Ford Oto olsun hem üretimden hem hasılattan hem stoktan hem devalüasyondan para kazanın. İşte, kon-, ban-, işte bankalar niye kazanamadı? Çünkü bankaların ana sermayesi, ana yapısı likit T L'dir. Likit T L'nin sürekli dayak yediği, sürekli aparkat yediği bir yerde bankaların duran varlıkları düşük olduğundan dolayı bir Ford Oto gibi, bir Tofaş gibi, bir Tüpraş gibi kazanamadı. Bir şişe gibi kazanamadı. İşte Selçuk Bey'i bilemediniz, Selçuk Bey'i bilemediniz, gördünüz mü bilemediniz. Arkadaşlar bilemediniz mi? Değil. Ben ekonomik politik, ekonomide karar alan insanların Naci Ağbal'ın görevden aldırıp enflasyon artarken politika faizinin indirilebileceği benim için bir ilkti. Benim için bir ilkti. Ben enflasyon kontrol altına alınacak. Bu üç yıl içerisinde enflasyon yüzde beşe düşecek. Bu sefer likit T L ile iş yapan firmalar, çünkü dolar o zaman üç buçuktan yedi buçuğa, <laughs> yedi buçuktan on beşe gelmişti. Yani artık buradan sonra gidecek bir yeri yoktur demiştim. Hatta V I O P'da ciddi zararlar açmıştım. on dörtte short açtım dolarda, iki yüz bin lirayı zararı elime aldım. Dolar on yedi on sekize gitti. Ben dolar dokuz ona düşecek diye. Yani bu benim için de bir ilkti. Böyle bir ekonomik politika, böyle bir ekonomik konjonktür ve bu kadar kısa sürede şiddetli bir devalüasyon yemek. E, elince ne oldu? O zaman Turkcell, benim tahmin ettiğim Turkcell, Türk Telekom gibi iki bin onlarda, iki bin on birlerde banka gibi olan hisseler tepe taklak aşağıya indi. O yüzden konjüktürü okumak önemlidir arkadaşlar. Yani Türk Hava Yolları niye gidiyor? Türk Hava Yolları bir konjüktür ele aldı ama şunu unutmamak lazım. Bir arkadaş diyor ki Selçuk Bey, Türk Hava Yolları'nda yalnız yanıldım. Fakat Rusya-Ukrayna savaşını bu kadar uzayacağını tahmin edebildim mi? Veya o Donbas bölgesini Rusya Ukrayna vermişti. Rusya'nın buna rağmen saldırı yapabileceği bire dokuz ihtimal bile değildi ve Rusya saldırdı.
Konut fiyatları bu şekilde arttı. Niye? Hem devalüasyondan hem yabancıların Türkiye'ye gelmesi. Bunlar öngörülemez. Yani bunlar benim de yirmi bir yıllık borsa hayatımda ilk defa yaşadığım şeylerdi. O yüzden belki de ben de ters köşede kaldım. Bu bir kişisel bir eleştiri. Ve ama ancak bu devam eder mi? İşte bunu, bunu bilmemiz lazım. Şimdi Türk Hava Yolları en az üç milyon beş milyon koltuk sipariş etti. Çünkü niye? O zaman Ukraynalılar, Ruslar Avrupa menşeli, Amerika tescilli Boeing'lerle, Airbus'larla uçamıyorlardı. Kendi o Yak kırk ikileri, Tupolev'leri, bilmem neleri, Su doksan beşleri de bakımsız olduklarından dolayı uçamıyorlardı. Ama şimdi ne oldu? Yavaş yavaş uçmaya başladılar. Filolarını yenilediler Ruslar. Boeing'lerle Yak kırk ikileri kaldırdılar. Ancak bu ilelebet devam edebilir mi bu rüzgar? Yani Türk Hava Yolları'nın bu konjüktürde estirdiğinin sürdürülebilirliği var mı? Şimdi şu soruyu soruyorum. Gökyüzünde uçan bir tek Türk Hava Yolları mı var arkadaşlar? Samimiyet yani unique mi? Tekel mi? Ya bak şişe deseniz anlarım. Bakın şişe deseniz anlarım. Şişe bir unique'tir. Dünyada alternatif yoktur. Ha Ereğli'nin alternatifleri vardır. Ereğli'nin dünya demir çelik üretenleri var. Ama bir tek dünyada Allah aşkına Türk Hava Yolları mı uçuyor ya? Ha gururumuz, bayrak taşıyıcı firmamız daha ama mantıklı şeylerde konuşmamız gerekiyor arkadaşlar. Ne oldu bugün? Sayın Cumhurbaşkanımız Zelenski ile görüştü. Şimdi Zelenski ile görüşmesi çok önemli. Neden önemli? Çünkü burada bir barış sağlanırsa herkes rahatlar. Rusya rahatlar, Ukrayna rahatlar, bölge rahatlar, Türkiye rahatlar. Türkiye iki arada bir derede kalmış yani. Rusya'da ciddi bir partneri, Ukrayna'da ciddi bir partneri. Yani ikisinin kavga etmesi, dövüşmesi anlamsız gibi. Bunu bitirmeleri lazım. Bu bitirirse borsa için çok iyi olur arkadaşlar. Yine sekizinci dakikaları geçiyoruz. Çok fazla da şey yapmak istemiyorum. Ee, şimdi Amerika'ya baktığımızda Amerika'da ne var arkadaşlar? Amerika'da ya Powell'ı anlayamıyorum. Powell faizde faiz, faizde faiz, faizde faiz, faiz arttıracağım, faiz arttıracağım deniyor. Ya arkadaş tamam arttıracaksın da bak tarım dışı istihdam ne geldi? Tarım dışı istihdam iki yüz otuz bin bekleniyordu, iki yüz dokuz bin geldi. Ya düşüyor. Ya arkadaş yani ciddi bir dezenflasyonist bir sürece girebilirsin Amerika olarak. Yani bu kadar sıkmanın, Amerika'yı bu kadar boğmanın, dünyayı bu kadar sıkıştırmanın, küresel piyasaları bu kadar gırtlak gırtlağının ümüğüne basmanın bir anlamı var mı? Ya ekonomik veriler değil ama adam tutturdu ben faiz arttıracağım, faiz arttıracağım. Yani tarım dışı istihdam aslında borsanın lehine geldi arkadaşlar. S and P ne dedi? Bakın bu da güzel bir haber. S and P de Türkiye'deki, çünkü Sayın Mehmet Şimşek para politikalarında sıkılaşma, kademeli olarak sıkılaşmaya gideceğim diyor. Kademeli olarak sıkışmaya, sıkılaşmaya gideceğim diyorsa yirmi Temmuz'da ben beş yüz baz puan faiz bekliyorum.
Bu iyi bir şey. Yabancıyı da buraya davet eder. Patikayı sertleştiriyoruz. Yani volatiliteyi azaltıyoruz. Yani bir yukarı bir aşağı vurma. Yani politika faizini arttırdıkça enflasyonu aşağı çekeceğiz. Yaptığımız karlar daha reel olacak. Politika yoldan çıkmayacağız diyoruz yabancı. Yabancının bu güzel. Yani arkadaşlar bunu çok anlattım. Faiz artışı iyi bir şey borsa. Bakın bunu şey gibi düşünmeyin. Yani yurt dışı, yurt dışında kötü. Bazıları diyor ki Selçuk Bey siz bir şey bilmiyorsunuz. Faiz artışı borsa. Ya öyle de bu reel bir kazanç olmaz ki. Yani e, şimdi sonuçta ben bu evi almışım diyelim e, on milyona ben bu evi aldım. Ya arkadaş diyelim on beş milyon oldu. E yandaki evde on beş oldu, öbürü de on beş oldu. Ya zaten ben bu evi sattığım zaman yerine bunun veya bunun yerine aldığım zaman daha çok çalışmam. Yani reel bir kazanç değil. Enflasyonla kazanılan kazanç kazanç değildir. Bu bir hırsızlıktır. Neyse. Arkadaşlar ve ondan sonra bir borsaya bakalım. Borsada hedefimiz neydi? altı bin beş yüz altmış beşti. Yalnız momentum iyiydi borsada. İyi gidiyorduk. altı bin iki yüzlerde momentumda bir azalma görüyoruz. Momentumda bir azalma görüyoruz. Ne oldu? altı bin yüz kırk birden altı bin iki yüz yirmi üçe kadar geldik. Hedefimiz olan altı bin beş yüz altmış beşe ulaştı mı? Ulaşamadık ama yükseliş devam ediyor. Teknik sinyaller aldı, devam ediyor. altı bin yüz seksen yedi ile haftayı kapattık. Ama momentumda düşüş var. Bu da kolay bir şey değil. Sürekli momentumun bir piyasa yukarıda tutması kolay değil arkadaşlar. Grafiklere bakalım. Videomuzu da kapatalım. Şimdi arkadaşlar burada şu zaten açılış çok güzel yeşil bir barla açtık. Sonra pat diye öğleye doğru bir düştük. Bir daha düştük. Öğleden sonra bir daha toparlar gibi olduk. Tekrar aşağıya doğru geldik. Yani şuralarda bir yükseliyoruz ama yükseldik ama bir momentumda hafif bir azalma var gibi düşünüyorum. Ama nedir hedefimiz? altı bin beş yüz altmış beştir arkadaşlar. Şimdi baktığımızda teknik sinyallerde hayır herhangi bir şey yok. Gayet güzel gidiyor borsamız. Şurada da baktığımızda evet gayet iyi. Ben hatta şuralara kadar yani altı bin lira kadar geri çekilmelerin son derece normal olacağını, buraya kadar bir kar satışı olacağını düşünüyorum. beş bin yedi yüz dörde kadar gelirse de bunun bir düzeltme olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani beş bin yedi yüz dörde kadar bence herhangi bir sorun yoktur. beş bin yedi yüz dördün altına girersek burada artık bir trend değişikliğinden bahsedebiliriz. Değerli arkadaşlar bakın yanılabilirim, hatalar olabilir. Finansal piyasalar kaypaktır. O yüzden bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olduğunu kabul etmeyin. Kendi aklınızla hareket edin. Aksi halde zarar edebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim.